Kleopatra, Mısır'ın yöneticisi olmasına rağmen aslında Yunan'dı. O, Büyük İskender'in generallerinden biri olan Ptolemeus'un doğrudan soyundan geliyordu ve kendisini Mısır firavunu ilan etmişti. Bu ilan ediliş tabii ki o zamanlarda bile pek demokratik bir davranış değildi. Kleopatra, Mısırca, Yunanca ve Latince dahil olmak üzere 9 dilde akıcı bir şekilde konuşabiliyordu. Ayrıca Ptolemaios firavunları arasında Mısır dilini öğrenen ilk kişiydi. Bu da onun zor kelimeleri düzgün telaffuz edebildiği anlamına geliyordu. Dil oyunlarına da hakimdi. Kleopatra'nın güzelliği ile tanındığı biliniyor, ancak onun aynı zamanda kendi imzası olan bir parfümü olduğunu pek çoğumuz bilmiyor. Tarif ettiği parfümde tarçın, gül ve mür ağacı reçinesinin karışımıydı. Ne kadar da hoş değil mi? Ne yazık ki Mısır kraliçesinin Roma'nın önde gelen generallerinden Mark Antony ile olan ilişkisinin sona ermesi üzerine intihar etmiştir. Bu konu tarihçiler arasında tartışmaya yol açmıştır. Çünkü ölümünden sonra sevgilisi Mark Antony ile aynı mezara gömüldü iddiası da vardır. Bu iddia yüzünden tarihçiler arasında görüş ayrılıkları oluşmuştur.